Bu motoru hediye edeceğiz arkadaşlar. Çok enteresan bir hikaye çıktı işin içinden. Bir tane araba çamurluğu önümden geçti. Hızlı gidiyor değil mi? Arkadaşlar herkese selam. Çok güzel küçük bir garajdayız. Hep böyle hayaller vardır ya, evin altında garaj yapayım, şununla uğraşayım, bununla uğraşayım. Oğuz ve Onur onu yapmışlar açıkçası.
Eyvallah abi. <laughs>
Öncelikle önümüzdekiyle başlayalım mı abi?
Başlayalım abi.
Burası Boost Masters garajı. Doğru mu?
Aynen.
Çok küçük, çok tatlı, şirin bir garaj ama güzel işler yapıyorlar arkadaşlar. Ben sanayide gördüm. Sanayide tanıştım arkadaşlarla. Böyle bir tane araba çamurluğu önümden geçti. <laughs> Ondan sonra durdurdum, hemen konuşmaya başladık. İkisi de makine mühendisi. Kardeşsiniz.
Evet, ikiziz.
İkiziz abi, evet.
İkizler hatta. Tek yumurta mı çift mi abi?
Tek abi, tek.
Tek yumurta abi.
Tamam abi, önemli benim için. <laughs> Sonra durdurdum, başladık muhabbete ve çok enteresan bir hikaye çıktı işin içinden. Ne zaman başladı abi hikaye? Buyurun sizden dinleyelim.
Abi biz projeye aslında altı ay önce başladık. İnternette, Instagram'da gördük. Amerika'da Walter Works diye bir isimli bir Instagram sahipli bir abi. Bunun aynısını yapmış. Biz dedik ki neden biz de yapmayalım? Hemen dedik başlayalım. O vesileyle abi hemen başladık. İki ay içinde işte ilk örneği çıkarttık.
Süper.
E, direkt aslında yapılan mantık onun abinin kullandığı, yani aslında bu direkt pocket bike. Yani aslında bu kaportayı çıkarttığımız zaman pocket bike diye bir... E, evet aynen öyle.
Alttan pocket bike çıkıyor aslında.
Alttan pocket bike çıkıyor. Go-kart motoru var. Debriyajımız var bir tane. Tekerleklerimiz var. Onun haricinde bir tane de frenimiz var. Geri kalan her şey görsel abi aslında.
Biz şu an Walter'da ne yapıyor muyuz?
Aynısı.
Aynısı abi.
<laughs> Copy paste abi.
<laughs>
Copy paste yani. Şöyle diyeyim, doksanlarda falan da yapan var yurt Amerika'da.
Öyle mi?
Örnekler var böyle çok eski hippilerde var örnek ama direksiyonlu falan.
Ha.
Asıl yeni onlar canlandırdı. İki tane adam vardı. Bir o, bir, bir tane daha örnek vardı. İkisi de belli ince farklılıklarla yapıyordu aleti. Ondan sonrasından sırf biz değil, dünya üzerinde başka yerlerde de üretenler oldu gene fuarlarda tanıtan. Belli bir spesifik bir şey. Üzerine kupayı koyup böyle şekilli e, ufak bir motor üretmiş oluyoruz aslında.
Siz ismini Tosbike koydunuz.
Evet, tosbike koyduk abi.
Tosbike. Evet, Volkswagen, Vosvos'tan işte falan.
Evet. Tosbike oradan geldi, Tosbike yapalım dedik.
Tosbağa'dan, Vosvos'tan karıştırıp Tosbike yapmışlar. Süper abi. Motor ne var?
Motor altı buçuk beygir abi.
Kaç beygir?
Go-kart motoru var.
yüz doksan altı C C abi motor.
yüz doksan altı C C. Biz bunu go-kart motoru olarak alıp dört civatayla oturtturuyoruz. Tek artısı bize o. O yüzden başka motor kullanmıyoruz. O Evet.
Şaseyi de ona göre siz tamamen dizayn ettiniz.
Aynen abi.
Şaseyi ne yaptınız? Çizdiniz mi?
Şaseyi ilk önce kafamızdan tasarladık diyelim. Sonra çizimi. Ondan sonra abi çizim zaten sürekli değişiyor. İlk önce ilk ürünü yaptık. Sonra değiştirmemiz gereken yerler mesela şu önde ön mili mesela ekstra proje bittikten sonra bir daha çizip yaptık. Hani değiştirmemiz gereken yerleri.
Kullandıkça bakıyorsun, sorun çıkartan yerleri düzeltiyorsun aslında.
Evet abi. Aynen öyle abi. Test, test yapa yapa. İşte Maslak'ta gördüğün testini yaptık evvelden. Orada hala biliniyor. Bazı ufak sıkıntılar oluyor. Değiştiriyoruz, yeniliyoruz. Şu an bu da son yenilediğimiz ürün aslında. Kupası fiber. Metalden yaptığımız da vardı kupasını. Onda bayağı sıkıntı yaşandı. Bu direkt fiber.
Şu an burada kalıplar falan burada. Bildiğiniz aslında Volkswagen çamurluğundan kalıp almışlar.
Evet abi.
Bu da bildiğimiz arka fren. Ön fren
Aynen.
Evet abi. Direkt arka fren.
yok, arka fren var sadece.
Disk frenimiz var bir tane.
Yani yeterli zaten. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. <laughs> Oturuyorsun böyle abi. Sonra ayakları koyuyorsun, devam ediyorsun hayatına. Tabii yere çok yakın olduğu için aslında dengeli. Dengesiz değil. Tabii oturma pozisyonunu falan da ona göre arge yaptınız.
Evet abi.
Artık biraz işte bu ileriye gitti gidon falan evet.
Kesinlikle oturma pozisyonları.
Biraz iyice. Far çalışıyor mu?
Evet.
Yok abi, aktif değil. Farlı arka stop aktif değil.
Ama yapılabilecek bir şey.
Tabii ki de yapılabilir ama biz motorları şimdi sıfır alıyoruz.
Çok zor bir şey değil.
Aslında Çin malı motorlarımız Bursa'dan geliyor. iki yıl garantisi var. Şimdi öyle olunca abi biz hiçbir yerine dokunmak istemiyoruz. Çünkü bu sefer herhangi bir sıkıntı çıktığı zaman geri gönderdiğimizde garantide problem yaşayabiliyoruz. O yüzden de olabildiğince az dokunuyoruz abi makineye aslında.
Eyvallah. Bu da kornamız.
Kornamız. <laughs>
Acayip ilgi çekiyor arkadaşlar. Bir de bir güzelliği var. Böyle bırakıyorsun hemen. Böyle hiç şey G T A gibi çaldın arabayı. Bırak devam et. <laughs> Stopu da bu arada Volkswagen stopu.
Aynen, orijinal stopumuz var. Bu yetmiş bir yetmiş iki rally'nin stopu. Arkasına kalıp alarak yaptığımız da var. Bunu direkt kendimiz üzerine oturtturuyoruz. Başka lastiklerimiz dört inç. Türkiye'de üretilenleri de var. Onları test ettik. Arkadaki e, arka için Çin'den gelen şu jantları kullanıyoruz abi artık. Çünkü otuz liralık lastik var, yüzlük var. Bir de lastikler zaten küçük, çok dayanıklı olmuyor. Farklı lastik denedik sürekli. Yani arkalarda dört beş tane farklı model denedik. Bir tanesinde karar kıldık. Önde, önleri Türk malı kullanıyoruz. Arkaya direkt Çin'den aldığımız lastikle taçlandırıyoruz diyeyim. Bir tane diskimiz var, bir tane dişlimiz var zaten. dört yirmi olarak kullanıyoruz. Bir tane de santrifüj debriyajımız var. Genel olarak santrifüj debriyaj otomatik, yani direkt aktarmayı otomatiğe çeviren basit bir debriyaj sistemi.
Rolant olmasını sağlıyor abi aslında.
Anladım.
O debriyajda tamamen rolantte çalışsın, yoksa ipi çektiğin zaman motor ileri doğru gidiyor.
Gidiyor.
Tamamen gitmemesi için olan bir malzeme aslında.
Gitmemesi için. Anladım. Tamamen bir debriyaj değil yüzde yüz ama o görevi
Koltuğu böyle.
Tabii tabii abi, evet.
görüyor.
Yani go-kartlarda gazla freni aynı anda bastırıyor bazıları abi.
Evet.
O mesela seni kaldırıyor, çekiyor, basıyorsun. Bu hani otururken ipi çektiğimizde direkt e, boşta dursun diye makine, gaza basınca ilerlesin diye.
Otururken mi çekiyorsun direkt?
Evet abi.
Tabii, evet, o da olur abi.
Şimdi bir çıkalım. Var mı başka anlatacağımız bir şey burada? Ona göre çıkacağız artık. Bir kullanalım.
Çıkalım, çıkalım abi.
Çıkalım abi dışarıda da.
Tamam, çıkmadan önce küçük bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi Oğuz'la Onur sağ olsunlar bu motoru bana yaptılar. Hediye ettiler. Teşekkür ediyorum onlara. Fakat ben buna binemeyeceğim. Öyle bir vaktim yok maalesef. Evde dekor olarak duracak. Evde de zaten Java var, dekor olarak duruyor. Ben de dedim ki ben bunu takipçi arkadaşlarımıza hediye edeyim.
Aman Allah'ım.
Hem <laughs> siz hem sizin de faydanız olsun, hem benim de faydam olsun.
<laughs>
Hem de takipçi arkadaşlarımız için bir fayda sağlamış olsun.
Evet, kesinlikle abi.
E, hepimiz için bir fayda sağlamış olsun yani. Instagram'dan bu motoru hediye edeceğiz arkadaşlar. Instagram adresim Doğan Kabak. Girip bakabilirsiniz. E, bir postla hediye edeceğiz orada.
Mükemmel.
Sizin hesabı da tabii Boostmasters'tan mı bunları satışını yapıyorsunuz?
Abi evet, Boostmasters hesabı üzerinden yapıyoruz.
Evet. Instagram üzerinden.
Boostmasters Instagram hesabını da takip ederseniz arkadaşlar oradan da duyuruları yapılacaktır. O zaman çıkalım. Bu arada bir dakika çıkmadan adamlar bir anlatmak istedi. Buyurun abi. O kadar emek vermişler, anlatın.
Tamam.
Bu arada hep benim gençliğimde, gençliğimin falan da hayali bu yani. Böyle bir tane küçük garaj olsun.
Burada enteresan şeyler yapayım. Hatta bunun ticaretini yapayım diye. Bence çoğu gencin de hayalidir yani bu arada.
Tabii abi <laughs> inşallah diyelim yani.
Çok güzel bir şey abi yani çünkü.
<laughs>
Buyur abi.
Abi şimdi şöyle başlayalım. İlk önce motordan başlayayım diyorum.
Tamam.
Motorumuz Lütyen, Çin malı, iki yıl garantisi olan bir makine. Bursa'da toplanıyor bu motorlar. Biz direkt Bursa'dan alıyoruz motorları. Motor altı buçuk beygir. E, go-kart motoruyla aynı. Hiçbir farkı yok yani. Pancar motoru ya da su motoru dediğimiz abi o şeyler makinalarla da aynı aslında. Özelliği bunlarda yağ pompası yok. Ucuz olması sebebi crank yağın içinde dönüyor.
Evet.
Daha basit bir sistem olduğu için.
Dolayısıyla benzinle yağı beraber koyuyorsun.
Abi bu, bu öyle değil abi.
Aynı depo. Koymuyor musun?
Bunun yağı ayrı, benzini ayrı abi. Dört zamanlı bu yine makina.
Ha güzel.
İki zamanlı gibi değil.
Ha süper.
Debriyajımız da e, bu anlattığımız biraz önce centrifugal debriyaj. Bunun özelliği normal motor çalışırken çalıştığı anda bu, bu şekilde kendi salınım yapıyor. Fakat döndüğü zaman yaylar geriliyor içeride. Arkasıyla beraber, dişliyle beraber dönmeye başlıyor. Bu da bizim rolante çalışmamızı sağlayan parçamız.
Ha süper.
Bunu yurt dışından alıyoruz zaten. Türkiye'de ne yazık ki üretim yok henüz. Bu da jantımız. Normalde Türk malı lastik jant kullanıyorduk. Fakat arka tekerleklerde yetersiz kalıyor arka jantlar. Bunun da özelliği dökümden olması abi. İçinde bilyaları var. Ya direkt bu iş için olan bir tekerlek aslında bu. O yüzden biz de bunu kullanıyoruz. Şaseyi Onur sen anlat. Biraz daha ilgili.
Şaseyi direkt şöyle diyeyim, dört tane civatayla motor oturttuğumuz için böyle standart basit bir şase yaptık. Hani soruluyor genelde bu niye bu kadar basit, kenarlarını düzeltelim falan diye ama olay basit olması, malzemeyi koyuyoruz ve her şey gözümüzün önünde.
Aha.
Ana iki tane ayağımız var. Bu orta göbekleri şu an iki tane açılı, açısal olarak diktiğimiz e, kafalarımız var, ön direkler. Bir önüne maşa için ekstra gelecek parçalar var. Ondan sonra tek olayımız bunda şasede zaten tek mühendislik olayı koltuğu düzgün koyup ön kaldırtmamasını sağlamamız ve direksiyon ve oturma pozisyonu rahatlığı. Yani tek hedefimiz şasede o. Şasemiz de o yüzden böyle basit ve en kullanışlı halde üretilmiş halde değil.
Eyvallah. Gidon hazır gidon mu?
Abi hazır gidon kullanıyoruz.
Hazır gidona.
Kişiye göre
Farklı
Kişiye göre.
değişiyor.
gidonlar da tak takılabilir bu arada ya da
Tabii hepsi.
Tabii ki abi.
gidonun şekli değiştirilebilir yani.
Evet, tabii ki.
Evet. Kişiye özel olduğu için abi zaten ne isterlerse aslında o tarza doğru ana görüntü üzerinden işte koltuğu farklı oluyor, stopu farklı oluyor, ne bileyim direksiyonu farklı oluyor falan yani öyle değil.
Eyvallah. Evet geldik test parkurumuza. Bak hemen kafayı dikiyor.
Evet. Tehlikeli.
Ona ona biraz dikkat etmek lazım. Yani önde durmak lazım.
Evet, kullanırken dediğin gibi abi birazcık daha sakin kullanıp gazı sonralardan birazcık daha fazla vermek gerekiyor.
Doğru mu?
Birazcık çünkü altı buçuk beygir olduğu için motor da biraz kuvvetli kaçıyor aslında.
Hı hı.
Bu kadar ufak çapta bir motosiklet için. O yüzden aslında birazcık da performanslı olduğu için aslında ön kaldırıyor yani.
Hmm.
E tabii bir de oturma şekli de var.
Şey, oturma şekliyle de alakalı.
Biraz oturma şeklinden o tabii. Çünkü direkt mesela koltuğun altında lastik var direkt abi.
Hmm.
Normalde yani dizayn yapılırken lastik evet arkada olur birazcık daha.
Daha geride oluyor.
Ama tabii kaportanın içine sığdırmak için mecburen bu şekilde yapmak zorunda kaldık.
Eyvallah. beş litre değil mi deposu? dört buçuk beş litre.
dört buçuk beş litre evet abi.
Kaç kilometre gidiyor bir depo?
Abi yaklaşık bir elli kilometre civarı gidiyor fakat hani tabii kullanım şekline göre değişiyor. Hani yolun şekline göre de değişir. Toprakta kullanırsan birazcık daha tabii fazla yakabilir.
Ama biz hani e, normal bir be- dört buçuk litre benzinle elli altmış kilometre arası yol yapıyoruz.
Yol yapıyorsun. Kaç kilo? kırk sekiz.
kırk sekiz kilo toplam.
Ağır da aslında, hafif de değil.
Yani motor da aslında birazcık ağırlık abi. Motor dışında on yedi kilo. Motoru koyduğumuz zaman direkt ağırlığı kırk beşlere çıkartıyor. Yani gene bir iki elle kaldırıp düzgün tuttuğumuz zaman kaldırıp koyabiliyoruz arabadan ya da...
İki kişi çok rahat kaldırıyor, arabaya falan koyuyor.
Aynen, iki kişi çok rahat. Aynen abi.
Bagaja falan peki yatırma işinde sıkıntı oluyor. Ya tatile gideceğim ben mesela, tatile götüreceğim.
Direksiyonu tam buradan direksiyonu söküyoruz abi.
Gidonu çıkartıp abi.
On, bizim burada onluk civatamızla yaptık onu.
Ha güzel.
Direksiyonu yatırdığımız anda arabanın, normal arabanın arkasına, arka koltuğuna bile koyabiliyoruz.
Yatık şekilde koyabiliyorum yani.
Tabii benzini yok.
Motorda falan sorun olmuyor.
Benzin akmadığı sürece evet hiçbir sorun olmaz.
Benzin olmayacak. Tatile de götürebilirsin yani.
Evet.
Zaten aslında o biraz daha yazlık yerlerde kullanmak için.
Yani tabii. Yani zaten plakamız yok. Onu bir anlatayım.
Evet.
Yani plaka üründe şöyle diyeyim, Pocket Bike diye geçiyor.
Heh, anlat. Önemli.
Pocket Bike'ların birçoğunda zaten yüzde doksan dokuzunda diyelim plaka yok. Bunda da yola çıkması için ilk önce T S'den abi onay almak gerekiyor.
Evet.
Lastiğinden tut şase dizaynı normal trafikte gezebilecek bir ürün değil. Yani projeleri, her şey, tasarımı okey, çizimi var. Ama plaka yönünde hiçbir e, ekstra bir uğraşma ilgilenmedik yani, uğraşmadık.
Yani şu an bununla trafiğe çıkamayız.
Yok, trafik trafik haricinde.
Evet. Trafik harici her yerde kullanabiliyoruz.
Sahilde, dışarıda, yazlıkta, orada burada yani abi, tamam.
Sahilde mahallede her yerde kullanırsın. Şu stickerlar kolay da mı ya? Bir tane de buraya yapıştıralım ya.
Evet Yağız'cığım, şuradan bir sticker alayım ben hemen.
Yağız Bey bir sticker rica edebilir miyiz? Ver abi, ben yapıştırırım.
Al abi.
Eskiden şey kaplamacıydım ben kanka. Zaten bunu hediye alacak arkadaş sökecektir. Hediye konusunda razısınız değil mi? Bak bu arada.
Tabii ki abi. Ya.
Siz bana hediye ettiniz. Heh.
<laughs> Ya Doğan abi.
Güzel oldu be. Bir kullanalım o zaman. Tek marşta aldı. Niye uzaklaştınız ya? Korkutmayın beni. Batu koş bakayım benimle, nasıl koşabiliyorsun? Keyifli. Dönüşlerde dikkat etmek lazım. Ayak çarpabilir bazen. Çok yat. Can koşmuyorsun artık yanımda. Gel bakalım hadi. Hadi gel. Hadi. Hızlı gidiyor değil mi? Dur son hızını da soralım ya.
Son hızı ne?
Abi altmış altmış beş kilometre yapıyor.
Çıkıyor mu?
Evet abi çıkıyor.
Yokuş aşağı mı?
Ya yok, normalde de abi hiç sıkıntı yok.
altmış altmış beş kilometre yapıyormuş bu arada. Belli zaten, onu hissettiriyor.
Normalden biraz hızlı abi.
Rodajı var mı motorun? Rodaj süresi?
E tabii ki rodajı vardı abi. Biz e, bunu zaten yap, rodajını yaptık. Yani bir aydır falan bir ay bir e, çalıştırdık biz motoru. Şu an her şey normal. Yağını da değiştirdik tabii.
Rodaj yapıp mı teslim ediyorsunuz?
Yok abi.
Yok.
Yani öyle bir şey yapmıyoruz.
Ama alana talimat veriyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki
Şöyle
Tabii yani tabii.
abi.
rodaj yap, böyle rodaj yap diye.
Ya zaten abi ilk iki bin kilometreden sonra bir yağını değiştiriyoruz.
Eyvallah.
Onu alan kişilere söylüyoruz zaten.
Böyle ufak tefek detay bakımları var. Onları zaten alanlara anlatıyorlarmış. Şimdi biraz sağ olsun takipçi arkadaşlarımız ilgililerdir bu konulara. Bir patlama yaşayabilirsiniz yani. Hazır mısınız bu patlamaya?
İnşallah abi. <laughs>
Var mı yani? Şu an mesela aradı abi, bu videoyu izledi. yirmi kişi sipariş verdi.
Ya şu an yirmi kişiyi karşılayamayız abi.
Bir tane sipariş yirmi kişi. beş kişiyi toplayabiliriz.
beş kişiyi karşılayabiliyoruz şu an.
Hemen anında. Peki öbürlerini, öbürlerini ne kadar sıraya koyuyorsunuz?
Anında yani iki hafta içinde. Abi şöyle söyleyeyim, normalde biz bir tane motoru iki hafta içerisinde evet teslim edebiliyoruz.
Teslim edebiliyorsun. Sipariş.
Evet, evet, evet.
Heh, o önemli zaten, aynen. Sonuçta handmade zaten bir fabrika üretimi olmadığı için.
Evet, evet.
Peki en can alıcı noktaya gelelim. Fiyat. Ne diyoruz?
Abi yedi lira.
yedi.
yedi bin lira.
yedi bin lira abi.
Bir şey almaz.
<laughs>
<laughs> Total yedi lira. Sonrasında motorun iki yıl garantisi var.
Evet.
Makinenin iki yıl garantisi var. Gerisinde de bütün gerekli ihtiyaçları da biz kendimiz karşılıyoruz zaten.
Yedek parça teminatını da siz sağlıyorsunuz.
Aynen abi.
Yani bilyesine bir şey oldu, bir yerine bir şey oldu,
Aynen öyle.
Kesinlikle abi, evet.
lastiğine bir şey oldu. Hepsini sağlıyorsunuz ki onlar da çok pahalı parçalar değildir
Servisleri direkt sağlıyoruz.
Değil.
zannetmiyorum.
Değil abi.
İşte pahalı parça bir motor var abi. Motorun da garantisi olduğu için e, o bizi kurtarıyor aslında.
Eyvallah. Peki çok teşekkür ederim ya. Çok sağ olun vallahi, güzel deneyim benim için.
Eyvallah abi.
Sizin gibi adamları da desteklemek lazım. Buna da çok
Teşekkürler abi.
Çok sağ olasın abi.
inanıyorum.
Çok sağ olasın.
Teşekkürler.
Kendiniz, kendiniz garajınızda, küçücük bir garajda bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz. Müthiş bir şey. Elinize kolunuza sağlık.
Eyvallah. Çok teşekkürler.
Eyvallah abi. Arkadaşlar görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Önemli biliyorsunuz bizim için. Abone olmak, abone olun. Görüşürüz. Motoru veriyoruz Instagram'da. Instagram'a gelin, orada yorum yapın. Arkadaşlarınızı etiketleyin. Boostmasters'ın garajını da takip edin. Motoru veriyoruz. Hayırlı olsun şimdiden çıkacak olan arkadaşa. Bir muhakka, mu, muva, muhaka, muvaffakatname imzalatacağız. <laughs> Tabii bir şey olursa bizden çıksın sorumluluk.
Ne olur ne olmaz diye.
Doğru olmaz. Ondan sonra arkadaşın olabilir. Görüşürüz. Elinize sağlık tekrar.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler abi, sağ olasın.
Eyvallah. Görüşürüz. Bu arada profesyonelleşince teker de yapıyor bak. Yap kanka.
Biraz hızlanmam lazım abi.
Tamam usta.